Bursa'nın Karacabey ilçesinde dün gece çıkan yangında ikisi kadın, biri çocuk, 3 kişi yaşamını yitirdi. Saadet Mahallesi'ndeki 4 katlı binanın 3. katında kaçak sebebiyle eriyen televizyon fişi alev aldı ve perdeyi tutuşturdu. Ev sahibi Fadime K'nın annesi Bergüzar K, torunu 2 yaşındaki Hasan Emir Efe Ç ve misafir Müyesser A balkona kaçtı. Kapının açılmasıyla oksijenin etkisiyle alevler büyüyünce 3 kişi geri dönüp kurtulamadı. Komşular çocuğu kurtarmak istedi ancak Alzheimer hastası kadınlar tepkisiz kalınca çocukla birlikte hayatını kaybetti. 5 kişi ise alevlerden kaçarak kurtuldu. 3'ü dumandan etkilenip hastaneye kaldırıldı. Yangına 4 araç ve 11 personelle müdahale edildi. Saat 23.10'da kontrol altına alındı. Cenazeler sabah 4'te Bursa Adli Tıp Morgu'na götürüldü ve ikindi namazı sonrası Karacabey'de defnedildi.